Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mührü şerifi gümüşten, taşı da Habeş taşı. Yani Habeşistan taşı, akik yani. Akikten de diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mührü gümüşten ve Habeş taşı denilen akikten ediliyor. Hadis-i şerif. Genelde de Yemen tarafında ve Habeşistan tarafında çok olurmuş arkadaşlar bu akik taşlar. Akik taşların çeşidi çoktur arkadaşlar. Biraz ben doğal taş işlerinden anladığım için. Şimdi günümüzde siz de görüyorsunuz Instagram'da bilmem nerede sağda solda böyle sosyal medyada görüyorsunuz. Şu taş şuna iyi geliyor, bu taş buna iyi geliyor. Yazmışlar 500 tane taş ismi yazmışlar oraya. 500 tane de hastalık koymuşlar oraya. Ama size ufaktan şunu söyleyeyim. Hepsi ortalama ortada buluşur. Ortalama ortada buluşur. Bir noktada buluşur. Şifayı veren Allah'tır. Taşların insanlara şöyle faydası vardır. Radyasyon olarak faydası vardır. Anladınız mı arkadaşlar? Yani şua olarak, enerji olarak faydası vardır. Mesela hepsinin ekseriyatı, ham maddesi aynıdır. Adam oraya pembe kuvarsa farklı bir şey yazıyor. Beyaz kuvarsa farklı bir şey, mor kuvarsa farklı bir şey yazıyor. Ama kuvars bu. Yakuta başka bir şey yazıyor. Sarı yakuta başka bir şey yazıyor. Kırmızı yakuta başka bir şey yazıyor. Hep safire başka bir şey yazıyor. Hepsinin temelinde safir yatar. Vesaire. Taşlarda ham madde birdir arkadaşlar. Yani hepsinde değil, gram, gıdım gıdım taş farklılıkları vardır. Bizim medeniyetimizde, bizim toplumumuzda arkadaşlar yüzük takılır. Yüzük takmak yani takmamaktan daha evladır. Yüzük takmamak takmaktan daha evladır. Fıkıh kitaplarında geçiyor. Ama fetva olarak gümüş yüzük takılabilir, taş takılabilir. Ama bu zinnetlenmek için değil, sadece tedavi amaçlıyla, şifa verdi, yani şifa bulduğun amacıyla takılabilir. Tamam. Öbür türlü zinnetlenmek için zaten erkeğin bir şey takması, kolye takması, gümüş kolye, gümüş bileklik bunlar caiz değil yani. Bunlara cevaz vermiyorlar. Ama taşın şifa verdiği biliniyor arkadaşlar. Buna cevaz verenler var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlar bazen sol parmağın yani sol elin serçe parmağına bazen takar. Taktığı zaman da arkadaşlar böyle bu taş altta gözükürmüş. Bazen de sağ yüzük parmağına taktığı rivayetleri var. Zaten onlara da ilerleyen zamanlarda geleceğiz. Arkadaşlar taşların insana gerçekten faydası var yani. Mesela diyelim ki radyasyonlu ortamda bilgisayarın başındasın, ametist taşı koyacaksın oraya. Kaya tuzu koyacaksın, bulunduracaksın yani. Tamam. Kuvars taşı bulunduracaksın, safir taşı bulunduracaksın. Bunlar faydası oluyor. Oltu taşı. Bunların hepsinin böyle yani irili ufaklı faydaları var. Ama öyle çok abartacak bir şey değil. Çünkü sonuçta şifayı yine Allah veriyor arkadaşlar. Bunu da kaçırmamak lazım. Bu taş beni iyi etti diyemez kimse. Taş iyi gelebilir ama taş iyi etmez arkadaşlar. Şimdi o sosyal medyada gördüğünüz şeylerin çoğu dümenci, haberiniz olsun. Adam şimdi el ilimleri diyor. Böyle gösteriyor. Öyle el ilimlerinden bir şeyler gösteriyor. Şu yaşta boşanacak, şu yaşta ayrılacak, şu yaşta şu olacak. Şöyle. Ya sen kimi kandırıyorsun ya?
Hayırdır ya? Sen kimi kandırıyorsun yani? Bu ellerin hepsinin çizgilerinin bilmem şeyi var. İlmi var. Ama bilene sen kalkıp da 3-5 eğitim aldın diye yok şu yaşta boşanacak, şu yaşta ayrılacak, şu yaşta görünüyor. Şu... Ya ne alakası var ya? Senin söylediğin şeyler adam bir tövbe eder. Söylediğin şeyler yani. Söylediğin şeyler adam bir tövbe eder. Tövbe arkadaşlar bütün yani kaderi değiştirmeye yeter arkadaşlar. Muallak kaderin değiştirmesine dua yetiyor arkadaşlar. Tövbe bir duadır yani. Bir insan tövbe ettiği zaman önüne gelecek bütün çer çöp, bela, musibet hepsi kalkabilir yani. Bütün hastalıklardan bir insan tövbeyle kurtulabilir arkadaşlar. İlaçsız tövbeyle bir insan hastalıklardan kurtulabilir yani. Bu denenmiştir arkadaşlar. Teferruatı uzun. Bakıyorum şimdi ne kadar sahtekar varsa herkes bir bilmediği konu hakkının alimi olmuş yani. Kendi alanına girmeyen işleri konuşan insanlar çok arkadaşlar. O yüzden her gördüğünüz hocaya, her gördüğünüz hacıya itibar edilmez.